Selamünaleyküm arkadaşlar. Son zamanlardır video yapmadığımın farkındayım. Bu aralar kendimi çok fazla işe yorduğumdan dolayı arkadaşlar size video atamadım. Kusura bakmayın. Şimdi size şöyle bir şey söyleyeyim. Şimdi size şöyle bir şey söylemek istiyorum. Birçok insan yabancı ülkeden evleniyor arkadaşlar. Kimisi Türkiye'ye geliyor, kimisi yabancı bir ülkeye gidip orada evleniyor. Şöyle bir şey arkadaşlar, biz genelde Endonezya üzerinden tavsiyeler veriyoruz insanlara evlenecekleri zaman. Şimdi bazı arkadaşlar diyor ki abi diyor ben diyor tek başıma gider yaparım diyor. Yaparsın kardeşim. Şimdi bir de şöyle bir şey söylüyor. Diyor sen diyor zamanında diyor gitmişsin diyor. Tabii ki ben bir 10 senelik araştırmanın üzerine kendim yaptım. Öyle söyleyeyim. Ama tabii ki bir kısmını kendim yapmadım. Öyle söyleyeyim. Diyeceksin ki abi hangi kısmıysa biz de o kısmını parasıyla yaptıralım gibisinden söylüyor. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Bali'de evlenmek isteyen adamla Aceh şehrinde evlenmek isteyen adamın arasındaki şimdi şöyle bir şey var. Endonezya'da arkadaşlar şöyle bir şey söylemek istiyorum size. Abone olmanızı istiyorum. Neden abone olmanızı istiyorum? Hani bazı arkadaşlar bana diyor ki abi diyor biz diyor sana diyor destek olmak istiyoruz. Bu yüzden diyor hesap numarası gönder biz sana para gönderelim gibisinden <coughs> şeyler söylüyorlar. <clears throat> Arkadaşlar bana destek olabilmek için YouTube kanalımı büyütmeme yardımcı olun ve abone olun arkadaşlar. Bildirimleri açın ve video geldiğinde ilk sizin haberiniz olması için arkadaşlar yorum yapmanızı, beğenmenizi sizlere gerçekten bize destek olmak isteyen arkadaşlara gerçekten söylüyorum. Çünkü ben bakıyorum her izlediğim videoda genelde dışarıdan gelenler var. Mesela bu evlilik hayatını görmeyenler ya da bu evlilik hayatını düşünmeyenler, Endonezya'dan evlenmek isteyen, olmayan da isteyen de izliyor ama abone değil arkadaşlar. Abone olmadığınızda bize destek olamıyorsunuz. Biz de destek olmadığınızda hani şöyle bir şey oluyor. Hani zamanla biz de bu işi bırakıyoruz arkadaşlar. Neden? Çünkü bizim bundan bir gelir kaynağımız yok arkadaşlar en azından ama siz yorum ya da beğeni yaptığınızda bizim tabii ki daha böyle şey oluyor yani. İnsanlar daha böyle şevke geliyor arkadaşlar ve bu şevk üzerinden işte sürekli video yapma şey isteği geliyor. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Şu anda ben size bunun şeyini yapalım. Arkadaşlar konumuza gelelim. Konumuzda şimdi diyeceksin ki kardeşim diyeceksin sen yapmışsın daha önce. Tek başına yapmışsın. Sen bir sürü insana yardımcı olmuşsun evlenmesine. Ben kimseden arkadaşlar 4 tane tam Cumhuriyet altını istemiyorum. Yoğurt, peynir, zeytin öyle şeyler istemiyorum. <laughs> Öyle söyleyeyim.
Ya da IBAN numarası göndereyim, parasını yatır gibisinden söylemiyorum. Şimdi şöyle bir şey var. Bunlar tabii ki nereden biliyorsun gibisinden sorarsan var bazı şeyler kulağımıza geliyor. Hani biz bu işin içinde olduğumuz için yani birisi yaptığı zaman hemen geliyor kulağımıza, öyle söyleyeyim. Hani şöyle bir olay daha var arkadaşlar. Şimdi sen diyeceksin ki ben Endonezya'ya gideceğim. Eyvallah git. Yani gitmeden önce arkadaşlar bunu özellikle tavsiye ederim. Mesela sen diyor ki bazı arkadaşlar ben diyor abi diyor geri gelmeyeceğim diyor. Şimdi geri gelmeyeceğim diyen arkadaşlar genelde diyor ki diyor abi diyor işte dönüş bileti istiyorlar bizden diyor. Bu dönüş biletini ne yapabiliriz? Şimdi şöyle bir şey var. YouTube üzerinde araştırırsanız sahte biletler, fake biletler öyle yazar, fake ticket yazar, öyle şeyler yazar. Bu biletlerden alırsanız geçişte eğer yakalanmadığınız sürece, yani yakalanmadı tabii ki oradaki adam bilmiyorsa bu fake muhabbetini, tabii biz duyduysak herkes duymuştur yani. Herkes de biliyordur yani. Yakalanırsanız arkadaşlar ülkeden deport yersiniz. Yani sahtecilik üzerinden yakalandığınızda ülkede bir para cezası yersiniz. O para cezasını ödedikten sonra ülkeden deport yersiniz arkadaşlar. Şimdi bazı arkadaşlara biz tavsiye etmiyoruz. Neden tavsiye etmiyoruz? Şimdi şöyle bir şey var ya. Şimdi bunun kolay bir yönü varken ya da yasal bir yönü varken sen gidip bu sahteciliğe girdiğin zaman hadi senin başına gelmedi ama gelecek bir adamın başına gelmemesi yani muhtemel değil yani. Öyle söyleyeyim. O yüzden ben size şöyle bir tavsiyede bulunabilirim. Mesela adam nereye gidiyor? Jakarta'ya gidiyor. Diyor ki lan kardeşim diyor ben şimdi diyor 2 ay sonra geleceğim diyor ya da 3 ay sonra geleceğim diyor. Ben diyor 2 ay diyor ya da 6 ay sonra diyor geleceğim diyor. Ben 6 ay diyor Endonezya'da geçirmek istiyorum diyor. Tamam abi. Sen diyor 2 aylık bilet al. Bak 2 aylık bilet ama Türkiye değil. Neden Türkiye olarak düşünüyorsunuz ki bunu? Türkiye değil. Neden? Yani nereye gidebilirsin mesela? Neresi sana daha yakın? Mesela Malezya yakın. Singapur yakın. Singapur'a gerçi şey isterler. Böyle ağır vize falan isterler yani sıkıntı. Çünkü Singapur bayağı bir sıkıntılı bir ülke ya. Orada bir paket sigara bile taşıman sıkıntılı yani öyle. O yüzden ben Singapur tavsiye etmiyorum. Tayland'a gidin arkadaşlar. Yani oraya yakın bir memlekete gidin yani. Haritadan bir yer seçin mesela. Hindistan'a gitmeyin arkadaşlar. Hindistan vizeli. Kapıda vize uygulaması değil. Direkt normal Avrupa gibi vize istiyor sizden. Daha gitmeden vize olması gerekiyor. O yüzden gitmeyin. Hani ben şimdi şöyle bir şeyden bahsediyorum. Şimdi Endonezya'da siz normal turist vizesiyle 2 ay kalabiliyorsunuz. Normal turist vizesiyle. 2 ay sonra tekrardan bir Malezya yapıp Malezya'dan tekrar şeye geldiğinizde, Jakarta'ya geldiğinizde tekrardan 2 ay bir daha alabiliyorsunuz.
Ama şimdi bazı arkadaşlar diyor ki ya kardeşim diyor ben diyor işte hiç bilet almadan geleyim. Fake bilet alayım. Bu fake bilet bedava arkadaşlar. Yani sistem üzerinden yaptığınızda bedava. Bazı arkadaşlar bunu parayla yapıyorlar. Tabii ki bu adam neden? Kendi zamanına, oradaki zaman yani çalıştığı işini bırakıp sana bu işini yapması için yani tabii ki para istiyor. Bu işi kim yapıyor mesela? Hakan kardeşimiz var. Bu işi yapan. Öyle söyleyeyim. O işe ona söylüyorsunuz ya da bazı ajantalar var. Ajantalara yaptırıyorsunuz. En düşük 1,5 juta para alıyorlar sizden arkadaşlar. Uçak bileti, bu fake bileti için. Bu site üzerinden bedava yapıldığı söyleniyor. Ama tabii ki ben yapmıyorum böyle bir şey. Ben böyle bir tavsiyede de bulunmuyorum arkadaşlar. Neden? Çünkü yarın bir gün böyle bir olaydan başınız yanarsa beni aramayın. O yüzden söylüyorum ben bunu. Dediğim gibi yapanlar yok mu? Var. Yani şöyle söyleyeyim. %100 olarak bir şema aklı kafanızda çevirirseniz bu %100'ün %1 ihtimali yakalanırsa, %1 ihtimali, hani 100 kişi gitmiştir mesela, yakalanmamıştır ya da 99 kişi. Bu birinci kişi sizdir. Size denk gelir o. Yakalanırsınız. Yani bir işe yaramaz yani, onu demeye çalışıyorum. Ama ne oluyor mesela? Bazı arkadaşlarımız var. Medan'a gidiyor mesela. Medan'la Malezya arasında yakın yani, öyle bir saatlik yol ya, öyle söyleyeyim. Adam uçak bilet alıyor. Dönüşü Malezya yapıyor. Malezya üzerinden dönüş yaptığı için adam diyor ki lan ben iptal etsem ne diyor zaten diyor. İptal etsem ne diyor. Zaten diyor bana vereceği 200-300 lira diyor. Yani 15 lirayı çöpe atmaktansa 200-300 lirayı ben çöpe atarım diyor. Zaten KITAS'a başvursam bile hani bazen bazı adamlar diyor ki mesela ben diyor KITAS'a başvuracağım diyor. KITAS dediğimiz Endonezya'da işte oturumdan bahsediyor. Eski ismi KITAS da şu anki ismi İTAS. Öyle söyleyeyim. Adam diyor ki ben İTAS'a başvuracağım diyor. İTAS'a başvuracağı zaman arkadaşlar turist vizesiyle kabul etmiyorlar. Nereye gidersen git kabul etmiyorlar. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Siz derseniz ki ya abi ben nasıl alacağım bunu? Dediğim gibi Malezya'ya yine dönüş bilet alıyorsunuz. Malezya'dan arkadaşlar girerken business vizeyle giriyorsunuz. Turist vizesiyle gelmiyorsunuz. Business vizeyle giriyorsunuz. Business vizeyi de gene ilk mesela 5 milyar aldıysanız, yani misal olarak söylüyorum, tam fiyat bilmiyorum. Onlar da dolarla yükseliyor ya, o yüzden. Şimdi mesela 5000 TL aldıysan business vizesini, 2 ay sonra senin business vizen bitiyor değil mi? Ama eğer gerçekten karşındaki adamı, İTAS alacağın yerdeki adamı ikna ettiysen 15 günde zaten senin İTAS'ın geliyor.
İkinci bir tane şey almana gerek yok. Business vizesi almana gerek yok. Yani 2 ay zaten veriyor sana. Ama turist vizesiyle gittiğinde İTAS alamıyorsun. Bir de İTAS'a şeyden başvuramıyorsun arkadaşlar. Ne onun adı? Eskiden İTAS'a devlet dairesinden başvuruyordun. Onu şimdi değiştirdiler. Web sitesi üzerinden başvuruyorsun. Web sitesi üzerinden başvurduğunda da karşındaki adam zaten yine aynı adam. Yapay zekayı ikna etmiyorsun. Adamı ikna ediyorsun. Nasıl? Mesela ne için geldiğini bunu gerçekten söylüyorsun adama. Diyorsun ki mesela ben bu işi kurmak istiyorum. Ya da ben bu iş için geldim buraya. Bir senelik İTAS istiyorum. Bu işi de ben kendi hanımım üzerinden yapacağım gibisinden bu şekilde söylüyorsun adama. Adam zaten senin neden İTAS aldığını, ne için aldığını biliyor. Bu İTAS zaten çalışma değil arkadaşlar. Oturum. Çalışmayı öyle kolayını alamazsınız. Hani ben bir şirket kurayım da bana çalışma vizesi versin. Alamazsın arkadaşım, öyle bir şey yok. Senin ülkende bile sponsor olmadan sana kimse alamıyorsun şeyi. Demek istediğim olay, çalışma vizesini alamazsın. Her halükarda yengeye muhtaçsın. Neden böyle biliyor musun? Şimdi şöyle, sen şimdi çalışma vizesi aldığın zaman her ay 100 dolar sigorta parası vermen gerekiyor. Her ay 100 dolar. Bunun haricinde devlet sigortan olması gerekiyor. Tabii bu da BPC eski bir şeylerden. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Sizin şimdi Endonezya'da çalışma almanız için arkadaşlar büyük bir firmanın o Endonezya'da kurulu büyük bir firmanın size çalışma şeyi vermesi gerekiyor. Desteği vermesi gerekiyor. Bu adam benim departmanda çalışmak istiyor, çalıştırmak üzere ben bunun adına başvuruyorum demesi gerekiyor. O şekilde çalışabiliyorsun. Onun dışında Endonezya'da bulunan bütün Endonezya'dan evli olanların hepsi yengenin üzerinden İTAS almışlardır. Yani yenge ona sponsor olmuştur. Yengenin üzerinden İTAS almıştır. Yani o gördüğünüz dükkanlar, şeyler hepsi yengenin üzerinden. Tek bir tane var. Endonezya'da evlenmeden oturum ve çalışma alan tek bir tane var. O da bir bayan, bir karı koca bunlar. Un fabrikaları var. Tam olarak yerini bilmiyorum. Un fabrikaları var. Bunların şeyi yok. Yani karısı üzerinden İTAS'ı yok. Normal çalışmaları var. Sadece çalışma. Ama dediğim gibi arkadaşlar şimdi <coughs> bunlar zamanında alınmış şeyler. Şu anki 2004 yılının yasalarına göre kolayını alamazsın böyle şeyleri. Böyle bir şey yok. Yani insanlar öyle söylüyor, anlatıyor mesela, diyor ki Adam şimdi anlatıyor, diyor ki ben diyor Endonezya'ya gelirim diyor. Endonezya'da diyor işte çalışma alırım. Alamazsın kardeşim. Endonezya'da vatandaşlık alırsan istediğin her şeyi alabilirsin. Ama bunun için de çok güzel bir video hazırlayacağım arkadaşlar. Nasıl diye sorarsanız gelecek videoda onu göreceksiniz arkadaşlar. Çünkü bu bizim için vazgeçilmez bir şey ya. Gerçekten söylüyorum. Çünkü konu konuyu açıyor. Ben bunu anlatamıyorum sonra. Konu konuyu açıyor. Gerçekten gelecek videoda vatandaşlık meselesini söyleyeceğim size. Endonezya'dan vatandaşlığı nasıl alıyorsunuz ve sizin Türkiye'deki vatandaşlığınız iptal olmuyor. Bunu anlatacağım size. Gerçekten arkadaşlar. Tabii ki bazı arkadaşlar biliyor, bazı arkadaşlar bilmiyor. Ama Endonezya'da bulunan gerçekten kendi şirketi olan insanların, gerçekten kendi şirketi olan insanların vatandaşlığı var arkadaşlar. Endonezya vatandaşlığı, Türk vatandaşlığından çıkıp Endonezya vatandaşlığına geçiyor.